Kalesinde dikkatli Mateusz Lis. Hakem düdüğünü çaldı. Kaan geldi. Kaan Ayhan vurdu, gol! Müthiş bir gol! Frikikten attı. Önce kaptanlık pazubandını aldı. Ardından frikikten golü attı. Müthiş vurdu. Harika vurdu Kaan Ayhan. Mertens'in tepkisi. Bugün Mertens Galatasaray formasıyla ilk kez kaptan olarak sahaya çıktı. Oyundan alınırken kaptanlık pazubandını Kaan'a verdi. O da Mertens gibi attı. Müthiş bir gol attı Kaan Ayhan. Frikikten harika vuruyor. Mateusz Lis uzandı ama bu topu durduramadı. Jeneriklik bir gol Kaan Ayhan'dan. Yine duran toptan atıyor Galatasaray. Yine duran toptan golü buluyor Galatasaray.